Evet, Kayseri Spor geliyor. Yürü be, yürü. Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyi değilim pek. <laughs> Üç gündür buralar böyle komple kapalı, tıkalı. Nefes alamıyorum. Sabah da beş yirmide uyandım, daha da uyuyamadım. Şimdi polder turumuz var bugün. Polder ne demek? Polder denizden ya da nehirden, nehirin üzerine doldurularak yapılan alan demek. Amsterdam'ın kuzeyinde ki bölgeye gidiyoruz. Oraları gezeceğiz. Güzel güzel landscape'ler var. Ondan sonra bunu e, rpassion app'inde de görmüşsünüzdür belki. Şimdi e, bugün on altı araba geliyor. İki arabada biz varız. on sekiz araba. Güzel bir sayı. Oraları gezeceğiz. Lunch var. Ondan sonra karting var. Bugün cumartesi olduğu için Bera da geliyor. Karting eşyalarını da aldı. Bakalım artık. Kapışacağız. Hadi bakalım bir cold start alalım. Berkay ile <clears throat> Hakan da dışarıda. Yasin de birazdan geliyor. Buradan üç araba çıkacağız biz. Burada o kadar araba var. Bu yok. <laughs> Bu olmasın. Onlar anı. Bu anı değil. Bu anı e, olmayacak uzun süre. Öyle düşünüyorum. Bazen bir arabayı alırken dersiniz ya, yok ya bunu satmayacağım, bu sefer uzun duracak diye. Ama aldıktan biraz zaman sonra fikriniz değişebilir. Bunda değişmiyor fikir. Bu devam. Adam dertli ya. Gurbette dertli ya. İbrahim dinliyor sabah sabah. Evet, Bera'nın ilk binişi R S'e. Bera'cığım ne diyorsun? Güzel mi?
Çok güzel ya.
Adam seviyor böyle şeyleri ya. Oo diyor, low downforce diyor, diyor. D R S diyor diyor. <laughs> Yarışçı adam hali başka. Vallahi nefes alamıyorum ya. Burnum komple tıkalı. Evet. yüz kilometre geldik. Son on kilometremiz kaldı. R S beş'te aldık yoldan gelirken. Bu arkadaşların habire benzini bitip duruyor. Benim daha beş yüz kilometre gider diyor. <laughs> doksan litre opsiyonlu olunca tank güzel oluyor. Ha?
Porsche'yi çok seviyorum ya. Canavar.
Canavar gibi <laughs> diyor Bera. Bera ilk defa biniyor arkadaşlar arabaya bu arada. iki üç ay oldu aldığımız. Hep bir yere gittiğimizde okuldaydı. Hep okuldaydı derken bugüne nasipmiş. Bugün go-kart normalde şeyi vardı. Sürüşleri vardı, practice'ler ama ben dedik geleyim sizin orada süreyim go-kart. İyi dedim ben de. Geldi bugün bize.
Ali abim gelmiş. Gel abi gel. O tarafa da olur, istediğin yere. Adam şunu unutmuş ya. Kaç gündür arabanın üzerinde ya. Ulan var ya. Work Performance Stage one yaptı arabayı. Do you feel any difference?
Yeah, quite a lot of difference, yes.
Really? A lot of difference.
Very good.
Very good. Evet. Umut abim de geldi. M sekiz Competition'la. S altmış üç var. Cayman'imiz var. Sa- Sadi'nin Sadi'nin e, S altmış üç geldi. E, bunu Stoa'da kendime almıştım. Bir gün koyayım dedim. Sadi aldı gitti. Evet, önceki gezide tanıştığımız Adam da geldi G T üç ile. Çok tatlı, çok güzel arabası. Evet. Çok güzel güzel arabalar yine. Toplandık burada. Roketler var bugün. Bugün en yavaş araba büyük ihtimal bizimkisidir. <laughs> Bunlar hep yedi yüz sekiz yüz uçuyor millet. Ya, we will go now. Evet, dört Porsche olmuşuz bile. Ne güzel. Şimdi burada yeme içme işlemini yapıyoruz. Birazdan burada küçük bir toplantımız ve şeyimiz var, sunumumuz var. Bayrağımız burada. Diğeri aşağıda. Ondan sonra yavaş yavaş sürüşe geçeceğiz. Şu an çok parlak gibi görünüyor ama o kadar değil aslında. Yani bizim gözle gördüğümüz o kadar da parlak değil. Biz şöyle görüyoruz. Evet. Şimdi sunumumuz başlayacak.
Het eerste deel rijden is vanaf punt één hier welke rondetijden heeft gereden. Zo komt er vandaag ook een winnaar uit als snelste. En dat is redelijk, nou ja, leuk om te weten wie. Het tweede deel rijden is vanaf punt één naar punt dertig. Daar rijden we dus weer terug richting Zaden.
Kendi arabasını gördü.
Nou,
To start the trip, you just simply press the start button. Highlighted with a yellow circle, whereas the rest of the cars are marked with a blue circle.
Evet, Bera da Berk abisinin e, arabasına oturdu. Biz Niels'la beraber gideceğiz önden. Hadi bakalım.
Evet, tren geçidindeyiz. Tren. <laughs> Tren. <laughs> bin dokuz yüz elliden. Evet, efsane manzaralardan geçiyoruz. Arkamızda arabalar. Çok güzel ya. Bir bıraksan da araba kendine gelse azıcık. Ne yapıyor? Daha ısınsın diye mi uğraşıyorsun?
Soğusun diye yapıyorum abi.
<laughs> Oo, adam Kaptan Amerika bir şeyler yapmış oraya.
Baksana.
Nice. Nasıldı? Manzara falan güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Güzel, süper.
Güzel. Burada bir mola verdik. Ee, insanlar benzin az olanlar benzin aldı. Birazdan devam edeceğiz.
Evet, şimdi lunch yerine ve go-kart yerine geldik. Hep beraber yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra karting yapacağız. Güzel güzel herkes geliyor arkadan. Bera Burke Performance'ın yanında. Looks like your rear is loose a bit. <laughs> You were sliding in the corner. What was it? Köşede dönüyor muydun sen?
Uh, because I turned it in dynamic mode, so it plays a little.
Okay. Tamam lan, tamam. <laughs> Bera, how was it? Good? Alles goed? <laughs> Evet. B K M de buraya gelmiş. Sabahki yere yetişemedi ama R S Q sekiz ile buraya geldi. Japonya'dan gelen S altmış üç çiçek gibi maşallah. Yasin Beyler teşrif etmişler.
Arıza ya, ateş yapıyor. Heh, bizim grup. Bu kadar. Umut abi de arkada. Geç abi şuraya park edin. Hadi. Tamam tamam. İlla polis çağıracaklar bize. Beray'la beraber yarışacağız. Ben de gidiyorum şimdi. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız ha.
Jullie zijn toch de enige dus.
Oh, niet dat ze mijn telefoon zo meenemen. Hadi bakalım Bera Bey, yakalayacağım seni. En arkada başlatıyorlar oğlum beni. <laughs> Best time'a bakacağız ama ya.
Bijna alle bochten flat out. Alleen bocht één en twee niet, de rest kan flat out.
Bekle bir, bekle bir çek abi.
Adam otuz altı ile başlıyor. Bak her turda kendini geliştiriyor.
Evet. Bir ben hiç bakmadım. Bir dakika bir bakayım.
iki üç tur daha
Ben bir iki yerde drift attım. Bak otuz dört ile başlamışım. otuz iki, otuz bir, otuz bir, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
yirmi. Aynen. Senin önünde kim vardı?
Şey, track'e anca alışıyorsun. Lastikler anca ısınıyor. O yüzden herkesin best'i en sonda.
Son. Senin önünde kim vardı?
Biraz daha devam etsek süper olacaktı.
Biliyor musun önünde kim olduğunu? Belki de o da olabilir. Berkay onun önündeyse onun şeyine kapılıp da gitmiş olabilir.
Evet, bilmiyorum. Yani bilmiyorum.
Neyse güzel, zevkli.
Ben en, arka, en arkadaydım. İki kişi geçtim. Diğerleri zaten ara ara salıyorlar. Siz çıktınız mı?
Daha çıkmadım, bekliyorum.
Hadi bakalım. At şimdi at.
Yok abi.
Şimdi at. Kaç saniye göreceğiz. Haz Sizi çağırdılar mı? Hazır mısınız ismi falan? Ha.
Şu çok şey viraj yok ki bunda. Ta tabii ki improve yapamazsın.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Beraberine geçti. Güzel oldu.
Bir şey diyeceğim, ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Şimdi ama bu bir şeye alışık ya. Bu alışık olduğu gibi davranmıyor. Yok yok şey. Bir de direksiyon şöyle bak. Bak inince fark edeceksin bileklerin buraları ağrıyacak. Böyle duruyor. Nasıl hangisini kullandın?
Burada bir araba var farklı olarak.
elli beş kullandım ben.
Ya gene sürmek istiyorum. Ya süreceğiz mi?
Daha sonra belki. Şu bugün bugün olmayabilir. Şöyle bazı yerlerde mesela hani hızını diyelim ki azıcık frene bastın. Sonra bazı yerlerde gaz yemiyor araba. Sordum neden böyle diye. Güvenlik önleminden dolayı dedi. İşte duvara vuranlar oluyor falan filan dedi. Bazı yerlerde bilerek gazı kapatıyor. Mesela finish line'da geçince araba yaklaşık üç kilometre hızla gitmeye başlıyor yani dört kilometre hızla. Ee, arabayı tamamen uzaktan kontrol ediyorlar. Evet, bir tane arkadaşın beli ağrıyormuş şimdi. Onun yerine Bera bir daha çıkacak. Yukarı çıkacağım şimdi. Ee, bakalım. Herhalde biraz daha alıştı, daha iyi yapar. Niels is gonna be the number one because he knows the track. Niels geçti. Niels Bera'yı yakalıyor. Niels alışık tabii. Niels'ın evinin yanındayız. Burayı ezbere biliyor. Bera'ya geçecek birazdan. Arkadaş mavi bayrağı anlamadığı için yol vermiyor Bera'ya. Bak bir daha mavi bayrak geldi. Bera arkadan ittire ittire yardım ediyor. Onun zamanını da artırıyor. <laughs> Bera deminden beri mavi bayrak. Hacı mavi mavi. <laughs> Evet, Bera'ya izin verilmiş oldu bir şekilde. <laughs> Kayserili on bir almış. Evet arkadaşlar. Atıp tutuyordu az önce yukarıda arkadaş. <laughs> Arkada mavi bayrak yol ver demek hacı. Haberin olsun. <laughs> Evet tamam. Görürsen mavi bayrağı. Bak sen basınca arkandakine iki saniye fark açıp öyle gönderecekler. Avantajın var. Onu yedirtme. Yersen mavi bayrak. Evet, Kayseri Spor geliyor. Yürü be, yürü. Evet. Sporumuzu yaptık. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik. Şimdi öğlenden sonraki sürüşteyiz. Güzel güzel. Bir daha bir sürüş yapacağız. Ondan sonra dağılır. Buraya geleceğiz. Bir daha içecek içeceğiz. Sonra dağılacağız.
Hazır mısın? Gaza basmaya.
So this is Bera and Berkay.
Evet.
How are you?
Good. Oh, dit is echt heel leuk. Heel, heel, heel.
Is wel gaaf, hè? <laughs>
Ja, <laughs> heel gaaf.
İnsanları nereye getirdik ya aslanım benim. on sekiz araba. Çiçek gibi. Çok güzel bir yere geldik fotoğraf çekimi için. Efsane. Vallahi efsane.
Her şey beğendim ama aklımızda, içimizde, kalbimde Dolomite kaldı.
Güzel mi? Beğendin mi? Dolomite kaldı. Abi Hollanda bu kadar, yapacak bir şey yok. Yani best of Netherlands. Hani daha ne olabilir Netherlands?
Aşırı kötü Hollanda.
<laughs> Hollanda'da bundan daha iyisi de yani yol rota olarak zor. Olmaz. Güzel rotamız vardı bugün.
Bu adamı tanıdığım günden beri araba alıyorum.
Bir kırk kırk beş <laughs> on beş tane aldı. kırk kırk beş dakika daha sürüşümüz var. <laughs> Ümit abi diyor bu adamı tanıdığım günden beri araba alıyorum. Ha. Hakan fotoğrafları çekecek, sonra gideceğiz.
Çiçek, çiçek maşallah. Bunun bagajı da var değil mi? Adam ya Cayman. Vallahi billahi çok çok kullanışlı araba ya. Tam değil. Bak adam kasklarını buraya koymuş. Bizde açılan bir şey yok hacım. Önde de yok, arkada da yok. E, tabii ki yok. Ben de burada iyi buldu zıplama yerini. <laughs> Gelip gelip burada zıplıyor. Çakal gel lan. Seni arıyorum lan yarım saattir. Evet arkadaşlar. Buluşma yerimize geldik. Buluştuk, ettik. İçeceklerimizi falan içtik. En son muhabbetimizi de ettik. Artık dağılıyoruz. Buradan eve iki saatimiz var. Öyle. Nasıldı Berabicim? Günün güzel miydi? Güzel geçti mi?
Güzeldi.
Güzeldi ha. İyi bakalım. Hollanda'da bu kadar olur zaten. Gayet güzel bir gün geçti. Adam bayıldı ya. Evet. <laughs> Geldik çok şükür. Bitti. Evet, videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaydır arkayı. Halıda değil. <laughs>